Ne oldu, Ela daha gelmedi mi? Hala hasta mı?
Yok komiserim, bütün dosyaları eve yığdırdı. Evden çalışacakmış.
Ha, bir şey çıkaramamış mı?
Bilmem.
E sende bir şey var mı?
Külçeler İsveç'te dökülmüş. Kıbrıs'ta bir kumarhaneye giriş kaydı var.
Tam ne kumarhanesi?
Daha belli değil. Araştırmadım.
Oğlum bak, eksik bilgiyle buraya gelme, tamam mı? Allah Allah. Bak sana söyleyeyim, o kumarhane var ya, Tayfun'un otelin kumarhanesi.
Mali şubeye seri numaraları geç. Nakde çevrilmesi durumunda Devlet Bankası ölçüm yaptırır, haberimiz olsun.
İyi de legal yolla bozdurmazlarsa?
Bozdurmayacaklar eğer akılları varsa ki var bence, eritecekler. Seri numaralarından kurtulacaklar.
Onu nasıl bulacağız?
Kapalı çarşı civarında ayar evleri var altın eriten. Devlet denetimle çalışıyorlar. Onların listesini yapacağız.
Bak o civarlarda birkaç sivil koyun, tamam mı? Eğer hareket varsa bize haber verirler.
Siz nereye komiserim?
Ne yapacaksın?
Hayır, eve falan gidecekseniz biz arabayla bırakalım diye dedim.
Tuvalete gidiyorum Volkan. Gelmek ister misin?
Hayır.
Tamam.
Ne gülüyorsun lan?
Usta, misafirim var.
Sefer Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz Nevin Hanım.
Bu atölyeler bana çocukluğumu hatırlatıyor. Benim dedemin erkek torunu yoktu. Fabrikadaki torna atölyelerini benimle gezerdi.
Devir eski devir değil. Şimdinin fabrikatör çocukları babasının ne iş yaptığından bile haberleri yok.
Evet, devir eski devir değil. Eskiden çay söylenirdi.
Bizdeki devir hep eski devir.
Aa, adamı mahcup ederiz diyorsun ya.
Estağfurullah.
Sefer Usta, yüz külçe altınım var. Hemen eriyecek.
Yasal mı eriyecek? Öbür türlü mü?
Devletin anlamayacağı şekilde eriyecek.
Gece yarısı başlansa sabaha kadar anca biter.
E sen de kimseye el vermedin ki. Bu gece yoracağız seni yine sabaha kadar.
Bir külçe benim.
Direnmeniz bize de size de ama en çok da aşık olduğunuz adama zaman kaybettiriyor.
Ben kimseye aşık falan değilim.
Çok zor tabii. Size bu kadar acılar yaşattığını düşündüğünüz adama aşık olmak. Çok zor.
Benden ne istiyorsunuz?
Çok küçük bir bilgi. Eğer bu bilgiyi bizimle paylaşmazsanız ne olacağını söyleyeyim. Her şeyden önce herkes sizin gerçek kimliğinizi öğrenecek. Bu en hafifi. Ağırına gelince aşık olduğunuz adam hayata gözlerini yumacak. Ölecek. Barca'nın hayatı sizin elinizde.
Onu öldürmediğinizi nereden bileceğim ben?
Önünüzdeki tableti açın. Online kameraya tıkladığınızda Barca'nın nerede ve ne durumda olduğunu görebileceksiniz.
Barca şu anda sorguda.
Ben bunların şu anda yaşandığını nereden bileyim?
Barca'nın arkasındaki görevlinin bize nasıl bir işaret yapmasını istersiniz?
Sol elini kaldırsın.
Sol kolunu kaldır.
Yaşadığına sevineceğinizi biliyordum.
Benden ne istiyorsunuz?
Bu operasyonun kimin tarafından yürütüldüğünü ve peşimizde kimin olduğunu.
Acı günler geride kaldı, güzellikler elimizde. Gözyaşları mazide kaldı, mutlu günler önümüzde. Acı günler geride kaldı, güzellikler elimizde. Gözyaşları.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.